Ve Galata göründü.
En üste çıkıp
Meşhur kırmızı kapı. Gelecek bölümü izliyoruz şu an buradan canlı yayınla.
sokak lezzetlerini deniyoruz.
Evet, şu anda da Saint Antoine Kilisesi'ne geldik.
I can show you what love's supposed to feel like. I can show you what love's supposed to be. I can show you.
Canlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Neredeyiz?
Merhabalar. Neredeyiz?
Bir önceki vlogu izlediyseniz zaten biliyorsunuz.
İstanbul.
İstanbul'dayız. Şu an ilk durağımız Galata.
Neresi? Galata.
Aynen, Galata'ya gidiyoruz. Ondan önce yolda o kadar sıkıştık ki. Acil bir şekilde zaten lavaboya girdik. Zaten ha, nasıl bir lavaboya girdiğimizi tahmin edemezsiniz. Hemen şimdi siz bir izleyin. <laughs> Hadi izleyin de bir gerçekten bizi anlayın. <laughs> Gel. <laughs> Ah yavrum, nerelerden geldin? <laughs> Geçemiyorum.
Ulan tuvalete mi giriyoruz, zindana mı giriyoruz belli değil. Arkadaş ya şuna bak abi.
Ya alt tarafı bir lira için yaptıkları şeye bak ya. Ve Galata göründü.
En üste çıkıp.
Açık ama Galata, biliyor musun? Çıkarız değil mi?
Akşam mı çıkalım? Dönüşte çıkalım bence.
Akşam mı çıkalım? Tamam.
Daha akşamüstü daha güzel olmaz mı?
Tamam.
Saat kaçta kapanıyor ona göre bakalım.
Meşhur Şirin Fırın. Evet, göz bebeğimizi, hayalimizi şu an çıkartıyoruz arkadaşlar.
Evet Hazal Hanım. Çıkar bakalım.
Karanlıkta olması gerekiyormuş ama burada nasıl karanlık olacağız?
Şu köşede takın. Çok da güneşli olmaz.
Ya iki film yanar, iki filmde zaten gelişi güzel patlatırız ya.
Aynen.
İlk şeyimiz, deneyimiz zaten.
Yapacak bir şey yok. Şuradan geçiriyor musun şu alttan? Heh.
Hı, tamam.
Bir daha sar istersen.
Galata'ya akşam bilet alıp çıkacağız ama şu anda sokakları böyle güneş varken gezmek istiyoruz.
Evet.
Şu manavın güzelliğine bakar mısınız? <laughs> Ne kadar güzel bir şey olmuş. Rengarenk. Bir Masumlar Apartmanı hayranı olarak buraya gelmişken o mekanı görmeden olmazdı. Şimdi navigasyona yazdık oranın sokağını ve oraya doğru gidiyoruz.
üç yüz elli metre var.
En azından o binayı görmek istiyorum. O binanın bu arada tarihi bir önemi de var biliyorsunuz. İlk asansörün, yani Türkiye'deki ilk asansörün olduğu bina. Oraya giderken de o tarz evlerle karşılaşmak çok heyecanlandırıyor beni. Çünkü ben bu tarz böyle değişik eski yapılı evlerin, yani yaşanmışlık olan evleri görmeyi çok seviyorum. Evet, an itibariyle o sokağa geldik.
Herkes bu sokakta.
Aynen, herkes bu sokakta. <laughs> Şu bina değil mi?
Evet o bina.
Ah evet.
Zaten şu an evet çekim var.
Çekim var aynen. Ne kadar zor yaptıklarının kanıtı.
Gerçekten ya, baksana.
Vallahi nasıl bir zor çekim yapıyorlar ya.
He.
Yalnız binanın yani kendisi de çok güzel.
Şey var mı? Kuş var mı? Bakalım hadi şey camda.
Aynen, hadi gökyüzüne bakalım. <laughs> Meşhur kırmızı kapı. Kuş nerede? Kuş sanırım en ortada. Naci hocamız. Evet, şu an sesler duyuluyor. Han ve gerçekten Safiye birbirine girdi.
Safiye birbirine girdi. Şok. Gelecek bölümden olacak.
<laughs> Gelecek bölümü izliyoruz şu an buradan canlı yayınla. Yalnız bir şey diyeceğim, ben daha kalabalık bir set hayal ediyordum biliyor musun?
Demek ki içeride kalabalık yani dışarıda değil.
Aynen. Evet. Ay neye bak.
Fazla sağlam değil ha.
Çok sağlam değil burası. Çöküyor burası, gidelim. Biraz önce şuraya bastım, ben çökerttim. Ama şu ayna da gerçekten tam çekilmelik.
Üst kata çıkalım.
Evet, aynen. Arkadaşlar şu anda Suriye pasajına geldik. Burada analog çekimler yapacağız. Zaten buraya gelmeyi o kadar çok istiyordum ki. Şu görüntüye bakar mısınız? Çok güzel.
Şuradan çıkıyor herhalde. Gel bakalım.
Aynen, yukarı çıkalım.
Hatunum sıra bekliyor. <laughs>
Burada bütün katlarda fotoğraf çekiniyorlar zaten. Herkes bizim gibi fotoğraf için gelmiş.
Bakalım.
Pasajın tek amacı fotoğraf. Evet, şu şekilde geçiyorsunuz ve olay bu. Biz de birkaç çekim yaptık. Bakalım, umarım güzel olmuştur. İlk defa analog çekim yaptığımız için de çok böyle yani bilemiyoruz nasıl çıkıyor, nasıl yapabiliyor muyuz.
Kameracı da göreceğiz.
Aynen. Evet, şu anda da Saint Antoine Kilisesi'ne geldik.
İçi gerçekten muazzam. Yani mimari çok iyi gerçekten. Baksana şu etraf falan. Çok hoşuma gitti. Meryem Ana. Evet, burada da bitmiş mumlar var. Mumları yakıp buraya koyuyorlar. Kızılkayalar'da ıslak hamburger yemeye geldik şimdi. Buraya kadar gelmişken bu ıslak hamburger yemek istedik. Şimdi ilk defa ıslak hamburger deneyeceğiz. <laughs> Bayağı yürüdük ya, çok acıktım. Birer tane alıp deneyelim mi önce? Islak hamburger değil mi benim? Teşekkürler. Yani ıslak olması beni biraz ürkütüyor açıkçası. Neden? Çünkü <laughs> hani ıslak ekmek sevmem.
Taksim meydanındayız. Sokak lezzetlerini deniyoruz.
Hmm.
Güzel mi?
Güzel. Bu çok tanıdık bir lezzet. İskender'e de benziyor bu.
Allah Allah.
Beyti'ye de <laughs> benziyor.
Benim iki lokmam. Şey gibi. Ke e, ketçaplı şey salçalı tost yapıyoruz ya.
Hmm. Sen de ona mı benzettin?
Hı.
Güzel ama değil mi?
Hı.
Ben de beğendim. Evet, karnımız doymadı tabii ki. Islak hamburgerle. O yüzden yanında da kestaneci vardı. Onu yiyoruz.
Benim tek ağzım gözüküyor.
Çok güzel değil mi?
Hı.
Hmm, çok güzelmiş. Ya da ben çok açım. <laughs> Bu kadarı yirmi lira.
Açsın sen aç. yüz elli gram.
yüz elli gram aynen.
O zaman kilosu kaç para oluyor?
Ne kadar oluyor?
yüz elli lira oluyor herhalde.
Yani güzel bir hava var bu arada. Yani bir şey değil mi? İnsanlar ağaca bakıp konuştuğumuzu sanıyorlar.
<laughs> Ayin yapıyor zaten.
<laughs> Ah, öldük. O kadar yorulduk ki anlatamam size.
Oy. Oy.
Plakçıya falan girdik hatta. Eski plaklar falan vardı. Fakat zevkimize uygun bulamadık. Deneyecektik. Deneme yerinde de sıra vardı. Ondan sonra tatlı aldık. Her yerde şu e, Hakkızade bundan vardı. Girdik. Orada da çekseydim iyi olurdu aslında. Çünkü ikram üstüne ikram verildi ve çok şaşırdık gerçekten. Şimdi ne yapsak diye düşünüyoruz. Saatlerimiz şu an kaç hayatım?
on yedi
Ama zevkliydi, güzeldi. Böyle farklı yaşantılar görmek. Hele ki farklı bir sokağa girdik. Evler böyle eski yapı ya, çok güzel. Çok da size böyle kesit kesit gösteriyorum çünkü gerçekten şey oluyor. Her yerde maskeliyiz. Maskeliyken de kendimi gösterip konuşunca fazla böyle iletişime geçemiyormuşuz gibi hissediyorum. Evet, navigasyon bizi merkeze kadar getirdi ama <laughs> nereye park edeceğiz bilmiyoruz. Burada arabayla gezmek de çok sıkıntı.
Tabii canım. Buralara kapatalım.
Burada koronayla alakalı hiçbir şey yok. Her yer açık. Hala aynı. <laughs> Gerçekten şaşırdım. Ben normalde buranın da çoğu yerinin kapalı olmasını düşünüyordum. Kapalıdır diye düşünüyordum ama aynı eskisi gibi. Kalabalıklık falan da aynı. Sadece turist yok fazla. O kadar. Buraya kadar gelmişken kuru kahveci Mehmet Efendi'ye uğramak istedim ve şansımız açıkmış. Çok mutluyum. O yüzden kahve alacağım. Normal marketlerde satılanlardan çok farklı oluyor buranın tadı gerçekten.
Çok güzel kokuyor.
Evet, koku, şu anki kokuyu size gerçekten yansıtmak isterdim.
Makinelere baksana.
Makinelere bakar mısınız? Makineler falan. Fiyatlar da şu şekilde. Oo, çok güzel. Leylekler uçuyor. <laughs>
Güzel çıkıyor mu ki acaba gece modu? Oo, gece modu. Oo, kimler var burada? Merhaba Hazal Hanım. Şok şok şok. Nasıl balık?
Güzel.
Güzel mi?
Yani balık değil de Eminönü'nde balık ekmek yemek ayrı bir güzel.
Evet. Burası balıkçı arkadaşlar.
Hem yiyorum hem içiyorum.
<laughs> Oo. Bayağı mutlusun gibi.
Efendim?
Mutlusun.
Tabii ki. Eminönü'ndeyim çünkü. Sevdiğim yerlerden biri. Canlarım, biz geldik. Orada evine geldik bu arada. Orada evinde kalacağız. Saatlerimiz dokuz falan. dokuzu on mu geçiyor öyle bir şey, tam hatırlayamıyorum ama yine bir sivilcem çıkmış ya burada. Bu ara aşırı bir sivilcelendim, anlatamam, sinirim bozuluyor. O kadar yorulduk ki ayaklarım o kadar acımış ki şu an terlik falan giyince çok rahatladım. Ayakkabıları çıkarınca çok rahatladım. Ben bir duşa falan girerim, makyajımı çıkarırım. Sonra ardından edit yapabilirsem, söz vermiyorum ama edit yapmaya çalışacağım. Yoksa yatacağım direkt çünkü sabah çok erken kalktık biliyorsunuz.
We believe you and me.
İkin.
İyi ki doğdun Hazal.
<laughs>
Yazık olmuş. Bir de bundan istiyorum.
En güzel el sallayanı seçeceğim.
Bu hayle çekilmez.
Ben çok seviyorum gezmeyi. Mehmet de çok seviyor. Hatta Mehmet daha çok seviyor.
Happy birthday to to.
Muma bak.